Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Erangel'da kulübe lootlarla win alma oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buna güzel bir like patlaması falan istiyorum. Hedefimiz 100 abone. Ne oluyor lan? Bir istek geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kuzenimin sesi size gelmiyor. Bir de sesi de açmadı herhalde. Bakayım ne isteyecek? Ne oldu kuzen? Bakalım arkadaşlar. 1 ve 1 istiyormuş. Sizce atayım mı arkadaşlar? Hadi atıyorum. Kankim bende o da yok ama. Tamam arkadaşlar. Ben kuzenim odayı kursun. Biz hemen geliyoruz. Girdik arkadaşlar. Buradan biraz sesi açıyorum. Kapatıyorum. Siz de yan yanlısın arkadaşlar. Tamam.
Team match, let's go.
Basıyoruz ve semize.
Cover me!
Bu da arkadaşlar. O da beni arıyor.
Reloading!
Şuradan ilk sayımızı aldık arkadaşlar. Güzel başladık.
Reloading!
Canımı azalttı arkadaşlar. Uf. Güzel vurdum arkadaşlar.
Cover me!
Şuradan. Uy. Güzel aldı, güzel güzel güzel. Arkadaşlar vs heyecanlı geçiyor. Güzel oynuyorlar. Şuradan. Tamam. Buradan da sayımızı aldık arkadaşlar.
Reloading! Cover me! Reloading!
Şuradan gelecek. Tamam. 4-1 arkadaşlar.
Cover me!
Güzel oynuyoruz şu an.
Güzel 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 güzel. Şu an çok güzel arkadaşlar gidiyorum. Mermim bitti. Geçemedim öbür silahı. Öbür silahı geçemedim arkadaşlar. Arkadaşlar. Aha. Suda.
Cover me!
Güzel. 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 Çok güzel oynuyorum şu an.
Reloading!
Buradan gelecek.
Cover me!
7-2 arkadaşlar.
Cover me!
VS isteyenlerle VS atarım. Uy, sosluya bak. Çok güzel sosislik yaptı arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar size yemin ederim bile yapmıyorum şu an. Lan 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 elim kaydı. Tamam. 8-4 arkadaşlar. Şu an ikimiz de çok güzel oynuyoruz. Sudan gelecek. Sudan hemen dolduralım.
Cover me!
Onunu satayım. 2 S7. Çok güzel oynuyorum. Oynuyoruz ikimiz de.
Cover me!
Arkadaşlar bu vurursa çok güzel bir like patlaması istiyorum. Edelim 300 abone. Şurada.
Cover me!
Acımayacağız arkadaşlar, acımayacağız.
Half of the match is over, and the blue is in the lead.
2 SM'si ortaya koyuyoruz. Biraz ses vereyim.
Uy. Çok güzel. Çok güzel vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar, başka kimle vs atayım onu, kimi istiyorsanız onunla vs atarım. Mesela arkadaşlar, YouTube'da ben 10 ve 4 diye bir ikisi var. İstiyorsanız onunla da vs atarım.
Cover me!
O da istiyorsanız arkadaşlar. Güzel güzel güzel.
Reloading!
What? Hadi be. Arkadaşlar, öbür taraftan bekliyordum. Şuradan. Burada bir fake. Fake yemedi. Bu arkadaşlar, kuzenim fake'leri yemiyor.
Cover me!
Buradan. Böyle atla atla.
Reloading!
Gelsin. Saçımdan gel. Onu satayım. Son anda es attım arkadaşlar, son anda. Alıyordu vallahi namusuma. Atladım. Hadi be. Soyustik arkadaşlar, döndüremedim. Vallahi billahi döndüremedim. Sakinsin. Arkadaşlar, açıldı. Şuradan.
Cover me!
Ay, ısınlandı. Hadi be. Adı da döndürdü. Bamsili oldu. Basıyorum basıyorum. Bekle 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 bekle. Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hadi be. Hadi be.
Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadaşlar çok güzel vurdu. Şuradan.
Fire!
Ulan böyle lan edemiyorum.
Reloading!
İndik arkadaşlar.
Cover me!
Of. Çok güzel be.
Down!
Sonlarda çok güzel sayılar almaya başladım. Of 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 of.
The red team doesn't have a lot of time.
Lan bana ne oldu? Arkadaşlar elim kayıyor. Elim çok kayıyor. Elim acayip kaydı.
Cover me!
Lan. Yanma yanma yanma. 17'ye
Team victory.
Arkadaşlar 17-15 bitti. Ellerine sağlık, çok güzel vesiydi arkadaşlar. Başka arkadaşlar kuzenimle vs attım. Başka kimi istiyorsunuz onu da yorumlara yazın. Bir lobiye çağırayım bakayım ne yazacak arkadaşlar. Enes kanki. Arkadaşlar bu arada onun sesi size gelmeyecek. O da sesini açmıyor zaten. O mesaj yazar. Eline sağlık dedi. Sen de eline sağlık. Bu arada arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bugün kuzenimle vs attım arkadaşlar. Yani kuzenimle çok kapışmalı bir video geçti. Çok kapışmalı bir PUBG videosu geçti. Kafa kafaya gittik resmen. İlk başlarda çok güzel fark açtım. Sonra farkları biraz kapattı. Yani çok güzel maçtı. Bunun bölüm ikisini ya da part ikisini istiyorsanız yorumlara ve like ve görüntüleme olarak abone olarak bakacağım ben. Güzel gelirse bunun part ikisini ya da bölüm ikisini çekeceğim. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.